Ne oldu?
<laughs> Ne haber?
İyi. Aşkım ne yapıyorsun hadi?
Sana hediye aldım.
Ya yalancı ya.
Salla.
Ağır.
Evet.
Yalancı.
Yo, gerçekten hediye.
Hayır, benim şeylerimi geri getirdin.
<laughs> En güzel hediye.
Bunlar niye iki tane?
Yutkundu. Seç beğen al diye. Sana seçenek de sundum bak.
Ya. <laughs> İçinden belki tek taş çıkar.
Bulursun tek taşı.
<laughs> Aşağıdaki haritada 2025 MS sorusu. Bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Bir numaralı alanda en sık yaşanan afet kaya düşmeleridir. Bir numaralı alan Marmara. Marmara düz olduğu için kaya düşmesi olmaz. Eğimli arazide, dağlık yerde oluyor ya. Bir numara Ergene Havzası. Yani ova. O yüzden bu söylenemez. 2 numaralı alanda orman yangınları çok sık görülür. Muğla, yani bunu haberlerde sık sık görüyoruz zaten. Akdeniz ikliminde yazlar orman yangınlarıyla geçiyor ne yazık ki. 3 numaralı alanda şiddetli deprem yaşanma olasılığı daha fazla azdır. 3 numaralı alan İç Anadolu. Evet, deprem haritasını yukarıya koyarız. Kuzey Anadolu. Hatay'dan böyle Erzurum, Kars'a kadar uzanan bir hat vardı. Bir de Ege bölgesi kırmızıydı. Dolayısıyla burada deprem riski düşük 3 numarada. 4 numaralı alanda heyelanlar daha sık yaşanmaktadır. Doğu Karadeniz, evet, kar erimeleriyle sonbahar aylarında yağışlarla toprak suya doygun hale geliyor. İlkbaharda kar erimesi, sonbaharda artan yağışlar.
Evet.
Özledim seni.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
<laughs>
Belki birazcık. Hadi gidelim, acıktım.
Dur.
Bak baban geldi.
Bitmedi ki. Kim geldi? 5 numaralı alanda çığ görülme riski daha fazladır. Evet, Doğu Anadolu'da dağlık, engebeli, soğuk olduğu için kar var. Kar olduğu için çığ oluyor.
Tamam.
Babam orada mı?
Evet.
Hoş geldin.